İkinci Dünya Savaşı, Hollywood ve hafta sonu şehirden kaçma arzunuzun ortak noktası ne? Cevap, Jeep. Bu, savaş için doğan, barışı fetheden ve bir macera ve özgürlük sembolü haline gelen bir aracın hikayesi. Hazır olun, çünkü dünyanın en ünlü yedi oluklu ızgarasının arkasında gizlenen sırları ve efsaneleri ortaya çıkaracağız. Doğuşun kükremesi, savaştan efsaneye. Yıl bin dokuz yüz kırkıncı. Dünya savaşa hazırlanıyor ve A B D ordusunun hafif, dayanıklı ve her yere gidebilen bir araca ihtiyacı var. Mühendislere bir çağrı, bir meydan okuma gönderiyorlar. Üç şirket yanıt veriyor: Bantam, Willys Overland ve Ford. Bantam'ın tasarımı umut verici, ancak üretim kapasiteleri yok. Ford, seri üretimdeki deneyimini sunuyor. Ancak Willys Overland, sağlam ve işlevsel bir prototiple doğru noktaya isabet ediyor. Willys M A, yakında Jeep olarak bilinecek olan sade bir arazi aracı. Jeep, adının kökeni hakkında tartışmalar olsa da, en popüler teori, askeri jargon olan G P'nin, General Purpose genel amaçlı, fonetik olarak Jeep gibi gelmesinden kaynaklandığı yönünde. Bir diğer teori ise adını, her yere gidebilme yeteneğiyle tanınan bir çizgi film karakteri olan Eugene the Jeep'ten aldığı yönünde. Gerçek ne olursa olsun, isim akılda kaldı. Savaş ve bir mitosun konsolidasyonu. Jeep, Avrupa, Afrika ve Pasifik cephelerinde değerini kanıtladı. Sağlamlığı, çevikliği ve her türlü engelin üstesinden gelme yeteneği, onu askerler için vazgeçilmez bir araç haline getirdi. Nehirleri geçebileceği, dağlara tırmanabileceği ve hatta uçabileceği söyleniyordu. Tamam, belki de bu sonuncusu bir abartı. Savaşın sona ermesiyle Willys Overland, Jeep'in sivil pazardaki potansiyelini gördü. bin dokuz yüz kırk beşte tarım ve inşaat işleri için uyarlanmış C J iki A'yı, Civilian Jeep Civil Jeep, piyasaya sürdüler. Jeep, çiftçiler, hayvancılar ve maceraperestler için mükemmel bir müttefik haline geldi. Büyüme ve evrim, çiftlikten şehre. Jeep, onlarca yıl boyunca dönüşümler ve sahiplik değişiklikleri yaşadı. Willys Overland, Kaiser ile birleşti, ardından American Motors Corporation, A M C, tarafından satın alındı ve nihayet bin dokuz yüz seksen yedide Chrysler grubunun bir parçası oldu. Her aşama yeni modeller, yenilikler ve zorluklar getirdi. bin dokuz yüz altmış üçte piyasaya sürülen Jeep Wagoneer, lüks S U V'lerin öncüsüydü ve onlarca yıl sonra pazara hakim olacak bir trendin sinyallerini veriyordu. bin dokuz yüz seksen dörtte tanıtılan Jeep Cherokee X J, arazi yeteneğini konfor ve pratiklikle birleştirerek kompakt S U V segmentinde devrim yarattı. Ancak her şey güllük gülistanlık değildi. bin dokuz yüz yetmişlerde Jeep, daha konforlu ve rafine arazi araçları sunan diğer markaların rekabetiyle karşı karşıya kaldı. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi, markayı yakıt tüketimi konusunda daha verimli modeller geliştirmeye zorladı.
İniş çıkışlara rağmen Jeep, D N A'sına sadık kaldı, sağlam, yetenekli ve maceraperest bir araç. Yedi oluklu ızgarası ve yuvarlak farlarıyla ikonik tasarımı, dünya çapında tanınan bir sembol haline geldi. Jeep'in sarsılmaz mitosu, gerçek mi abartı mı? İşte efsaneler diyarına girdiğimiz yer burası. Bir Jeep'in kurşunlara dayanabileceği, patlamalardan sağ kurtulabileceği ve hatta bir uçurumdan düştükten sonra bile çalışmaya devam edebileceği söyleniyor. Açıkçası, bu bir abartı. Ama efsanede bir gerçeklik payı var. Savaş sırasında askerler hayatta kalmak için Jeep'lerine güveniyorlardı. Bazı tamircilerin bir Jeep'i tel, bant ve diğer araçlardan alınan parçalarla onarabileceği söyleniyor. Bu doğaçlama yeteneği ve tasarımın sağlamlığı, yıkılmaz bir araç imajına katkıda bulundu. Ayrıca, derin nehirleri geçmekten dik yamaçlara tırmanmaya kadar, görünüşte imkansız engelleri aşan sayısız Jeep hikayesi var. Bu başarılar, gerçek veya abartılı, sarsılmaz Jeep efsanesini besledi. Jeep bugün, yirmi birinci yüzyılda bir özgürlük ikonu. Günümüzde Jeep, yüz kırktan fazla ülkede faaliyet gösteren küresel bir markadır. Model yelpazesi, kompakt Renegade'den lüks Grand Cherokee'ye ve orijinal Jeep'in doğrudan mirasçısı olan ikonik Wrangler'a kadar uzanıyor. Jeep, son teknolojiye ayak uydurarak ve hibrit ve elektrikli versiyonlar sunarak zamanın ruhuna uyum sağlamayı başardı. Ancak özünü her zaman koruyarak, sizi her yere götürme, yeni ufuklar keşfetme ve özgürlüğün tadını çıkarma yeteneği. Kapanış, bir araba değil, bir hikaye. Çünkü bazen, basit bir logonun arkasında, savaş, yenilik, uyum ve hepsinden önemlisi özgürlük dolu bir hikaye yatar. Fabrikadan çıkan her Jeep'te ve sürücülerinin çıktığı her macerada yaşamaya devam eden bir hikaye. Efsanelerin bazen bir parça gerçeği içerdiğini gösteren bir hikaye. Peki, bu hikayeyi zaten biliyor muydunuz? Paylaşmak istediğiniz bir Jeep anekdotunuz veya mitiniz var mı? Yorumunuzu bırakın ve bu Jeep tarihine yolculuğunuzu beğendiyseniz, daha fazla mit ve markayı keşfetmek için abone olmayı unutmayın.